Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. E, bu videoda biz e, Bitcoin'in psikolojik olarak e, nerede olabileceğini ve e, psikolojik olarak yükselişe hazır olup olmayacağı hakkında küçük bir video hazırlamak istedik. Şimdi şu uyarıyı yapalım. E, yatırım tavsiyesi değildir. Uyarımızı yaptıktan sonra şöyle açalım. Bakın bir tane e, market e, psikolojik olarak e, bir döngüsü var arkadaşlar. Burada e, insanların yükselişe inanmadığı bölgeler veya insanların e, işte herkesin yüksek bir şekilde bu uçacak gidecek diyerek alım yaptığı bölgeler var. Daha sonra işte buradan satış olarak değerlendirilebilip daha sonra düşündüğünüz işte panik bölgeleri, capitulation bölgeleri e, gibi çeşitli isimlendirilmiş ve e, düşerken ve yükselirken insanlar neler düşünüyor, yani ne hissediyor? Bunların e, grafikte ne gibi sonuçları oluyor diye bir hazırlanmış psikolojik bir market döngüsü. Bu hep böyle devam eder. Çünkü insanların yapısı buna ne yapıyor? Müsait. Bunu insanlar sağlıyor yani. Ve bir depresif bölge var bakın. Depresif bölgede artık insanlar inanmıyor yükselişine. E, bu yüzden bu depresif bölge son bölge oluyor ve bundan sonra yükseliş aslında başlıyor yani. Orada asıl alıcılar yani e, akıllı yatırımcılar orada alıyor. Ve bu bölge bakın bunun dönüşü buradan sonra zaten yükseliş başlıyor. Peki şimdi Bitcoin'de biz neredeyiz? Bir de ona bakalım. Bitcoin'de aylık baktığımızda e, şöyle pek bir şey görünmese de e, haftalık baktığımızda bir sert bir düşüş. Bakın e, hatta şuradan da başlayabiliriz. Bakın bu bölgede artık e, insanlar e, bütün umutlarını kaybetti. Hatta birçok e, şeyin paranın likiti olduğu bölge. İşte bundan sonra ne oldu? Şu yükseliş geldi. Büyük mega mega rally geldi yani. Şu bölgede de insana inanmıyordu. E, ve bu bölgeden sonra rekor geldi. Hatta şu bölgede insanlar ne yaptı? Burayı geçirdikten sonra alıma başladı birçok insan. Ee, yani geç. Şimdi geç kaldılar. Yani tap diplerden tabii alan çok az bir kişiler vardı. Hatta bazı insanlar en tepede alıp yüz bin dolar olacak diye elli bin altmış binlerden alıp zararda bekleyenler de var. Peki şimdi bu bölgeye baktığımızda buralar tepe aşağı doğru geliyor. Ama biz e, psikolojik olarak insanlar hala ne yapıyor, ne düşünüyor? Diyor ki yirmi, yirmi üç bin dolar şu yükselişi görür görmez diyorlar ki mesela e, yüz bin dolara kadar gider bu. Artık döndü. Trend, e, yükseliş trendine girdik işte ayı sezonu bitti diye düşünebiliyorlar. Tabii kendilerince haklılar. Ama biz daha önce e, videomuzda belirttik. E, daha süre olacağını, yani daha zaman isteyeceğini söyledim. Ve başka sebepler de vardı. E, buradan direkt yüz bin dolara gideceğini ben düşünmüyorum mesela. E, market psikolojik olarak baktığımızda da yine market sayısında bakın depresif bölge var. Ve şurada küçük bir bölge var. Eğer şöyle yapalım bak, grafiği buraya alacağım.
Birbirine aslında e, gayet benziyor bakın bu bölge. Bakın şuradan düşüş, düşüş geliyor. Şöyle bir bölge var. Yine böyle bir bölge var. Tekrar düşüş. Yine buralarda tutunma çabası. İşte şuralarda böyle günlükte daha net görünüyor bu haftalık. Tutunma çabası, bir daha düşüş, bir daha düşüş ve şuraya kadar geliyor. Bakın şurada sert bir yükseliş. Bu e, depresyondan önceki bölgede de aynı sert bir yükseliş. Bakın şöyle bir e, sanki artık bitti havası veriyor. Ama bu sahte. Bundan sonra bir düşüş sezonu daha başlıyor. Bitcoin'e baktığımızda aynı, birebir aynı. Sert düşüş, birbirine yakın iki tane dip ve bir dönüş emaresi, bir dönüş sinyali. Ama bu sinyal ne yapıyor? Daha sonra aşağı doğru süzülerek e, market sayısında bakın süzülerek daha aşağıda bir dip oluşturuyor. Burası sadece bir omuz olarak kalıyor yani. E, fake hareket olarak kalıyor. Şimdi Bitcoin'de de böyle bir durum var. E, burası acaba bir fake olarak kalacak mı yoksa devam edecek mi? Şu bölgenin geçilip geçilmeyeceği veya üzerinde bakın fitil atıp dönebilir. O önemli değil. Acaba geçilecek mi? Üzerinde kalıcı olacak mı fiyat? Yoksa kalmayacak mı? Ee, yine bu kadar yani şöyle bir akümülasyondan sonra çok küçük bir akümülasyon. Bundan sonra acaba bu küçük akümülasyondan sonra büyük bir rally geleceğini e, düşünebilir miyiz? Burası da ayrı bir e, sıkıntı ve ayrı bir e, aklımıza şüphe düşüren bir durum. Şimdi bakın bir de burada bir e, seviyemiz vardı. Şu bölge bizim için değerliydi. E, burası geçin derken boşluk bırakıldı mesela. E, yine değerli bölgeler daha önce de belirtmiştik videolarımızda. Buralarda e, buralar değerlendirilebilir. E, ama eğer market sayısına göre gidecekse bir dip daha bekliyorum ve şu bölgeleri bekliyorum aslında. Yani insanların ümitlerinin daha tükenmediğini görüyorum. Ee, mesela internette Twitter'a baktığınızda tamam burada döndük falan diyorlar. Ee, yani şuralar e, aslında güzel bölgeler. Yani depresyon bölgesi lazımsa bu bölgelerde depresyon olması lazım diye düşünüyorum. Ee, bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz tekrardan. Acaba bir e, gerçek bir sert bir depresyon bölgeleri gelip bütün shortlayanlar artık orada bütün e, açmış oldukları pozisyonları kapatacaklar mı? Yoksa burası aslında bir dönüş bölgesi mi? Ona o zaman net bir şekilde ne yapacağız? Karar vereceğiz. Şu an her şey için erken. Eğer şu omuz bölgesiyle bu omuz bölgesi birse e, yeni bir düşüş dalgası bizi bekliyor olabilir. Ama buranın üzerinde kalıcı olursa, çok net bir alıcı görürsek burada alış, e, o zaman daha da ne yapılabilir? Tamam deriz. Burası dip de diyebiliriz. Her şey fiyat ve para belirleyecek arkadaşlar. Fiyat, para nereye isterse E, biz de onun peşinden onu kovalamaya çalışacağız. Sağlıcakla kalmanızı dilerim.